<laughs> Şimdi başlar.
Bahar.
Sit.
Aferin sana.
Etkinlik güzeldi ama değil mi?
Evet. Ondan sonra bir parti daha mı mola verip tekrar toplandılar?
He. Ondan sonra bir...
O zaman neydi konu?
O da beslenme üzerineydi.
Hı.
Hamile köpeklerin beslenmesi, yavruların beslenmesi falan filan.
Ne diyor?
İşte anlattı bir şeyler ya. Niye şey olmadı?
Hayır.
Kimse gelmedi.
İnternette çıkmıyor.
Açık. Acaba?
Baba Insta'dan açsana.
Evet.
YouTube'dan. Şimdi Instagram açıldı.
Bak bakayım yayın görünüyor mu YouTube? Abi gelen arkadaşlar bir yazsın. Kim geldi bilmiyorum ama. Heh. Ümit selam, hoş geldin kardeşim. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ha tamam, acaba dedim yani geneli açmadım mı yayını diye düşündüm. Biraz geç geldi. Bir dakika geçtikten sonra da. Nasıl, görüntü kalitesi falan iyi mi?
Yapıştı.
Ümit'ciğim sağ ol, teşekkür ederim. Çıkaramadım ben seni ya. Niye acaba? Edit game. İyi. Sağ ol kardeşim, iyiyiz. Köpekleri getirdik. Bursa'dayız. Şimdi yarışma alanını göstereceğim. Biraz önce seminer vardı. Royal Canin'in düzenlediği yetiştiricilerin girdiği bir seminer vardı. Güzeldi. İşte hastalıklar üzerine hem konuşuldu hem anne ve yavruların beslenmesi üzerine konuşuldu falan. Güzel bir seminerdi. Çiftleşme üzerine, köpeklerin doğru çiftleştirilmesi üzerine bir konular geçti. Güzel seminerdi. Herkese açıktı. Katılım iyiydi, değil mi?
Süper.
Ferdi burada.
Merhaba arkadaşlar.
Bursa'dan arkadaşımız. Emre burada. Emre sağ olsun. Yardım ediyor bana bugün. Katılım da bayağı yüksekti. Bayağı üretici vardı. Profesyonel üretici de çoktu. Ondan sonra home breeder tarzı ev üreticisi de bayağı vardı. Etkinlik güzel bir etkinlik. Saat 1'de başladı seminer. Yaklaşık bir 2,5 saat falan sürdü değil mi?
Evet.
Yani 2,5 saat kadar sürdü.
Ben senin 3 yıldır takipçinim. Eyvallah kardeşim, sağ ol, teşekkür ederim. Ha, şimdi ringleri kuruyorlar. Göstereceğim, kalkacağız. Şöyle göstereyim. CC'yi getirdik, Doberman. Bunun hakem değerlendirmesini alacağız. Ferdi'nin köpeği var. Bu da neydi?
Sofanga. Bahar.
Adını Bahar von Sofanga var.
Bahar von Sofanga.
Bunu da hem kaydı yapılacak hem hakem değerlendirmesi alınacak bunun da. Bayağı bir köpek var. Şimdi buradan kalkalım. Hem size köpekleri göstereyim. Şöyle elim geldi kameraya, pardon. Burada etkinlik burada yapıldı. Bayağı böyle kokteyl, ondan sonra brunch tarzı şey vardı, masalar falan, yiyecek içecek gırla güzeldi yani, çok güzel organizasyon yapmışlar. Sağ olsun Hekim Hanım, semineri veren Royal Canin'in veteriner hekimlerinden mama geliştirme falan filan, böyle bir sürü sistematik. Gel gel yan yana yürüyün, korkmayın, bir şey olmaz. Rahat olun siz. Ferdi sen rahat ol. Köpek bir şey yapmayacak yani. Ha, çekiyor ama şey yapma, kısa tut bir de, başkasının köpeğine falan da harhur yapmasın. Sarmasın. İnsanlarla papaz olmayalım. Arkadaşlar biraz sonra ringler kurulacak. Şu an başladı arkadaşlar. Uğraşıyorlar, yapıyorlar. İşte kupalar dizilecek, ringler kurulacak. İşte kataloglar hazırlanacak. Bak, federasyon başkanı orada. Zaten çoğu arkadaşımız, tanıdığımız. Güzel bir etkinlik oluyor. İyi bir hafta sonu. Güzel bir Doberman. Gülşen'in Doberman'ı. Burada bakın. Güzel av köpekleri var burada da. Her ırktan birçok köpek var. Burada Haluk'un köpekleri var. Haluk'un bir tane siyah bir Alman çobanı var, Working Line. Dutch'ları var. Şurada gösterelim. Sakin, sakin. Orada veteranda yarışacak bir köpeği var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Çözülse bizi yiyecek yani. Ses be. Bir sakin ol be. Arkadaşız. Nereye ısırıyorsun? Manyağa bak bak bak. Heh. Heh, heh. Isır ısır. Salla onu. Aferin sana. Salla kızım ha. <laughs> Deli ya. Şuna baksana.
Hırsından salıncağı ısırıyor. Çok yaklaştı. Haluk'un köpekleri delirtmeyelim.
Lena.
Haluk. Oğlum köpeğin deli lan. Bak salıncağı ısırıyor bak.
Sahibi gibi abi işte.
<laughs>
Köpek dediğin sahibine benzer diyorlardı.
Haluk sıralamış.
Yani,
Al.
Hocam görüyorsun. He?
Haluk sıralamış bak sinirden, tamam mı?
He?
Elimizde şey tutuyoruz ya telefonu.
He.
Bir şey zannetti.
Kesesini.
Yakışıklı burada yine.
O burada. Top Dog 1 şu an. Veteranda.
Yapma ya. En tek 910 puan mı var?
910 puanda.
Oha lan, 910 puan nasıl yaptın?
Bu sene. O kayıt,
Kaç?
Her yarışmaya gidiyor ya.
bu kayıt. Bu da Grand Şampiyon olacak.
Adamın işi o. Hadi bakalım Grand Champion.
Yani inşallah.
Göreceğiz. Bu yalnız hoş olmuş ha.
Temennimiz var.
Geçen gördüğümüze göre çok daha hoş olmuş.
Aynen. Ankara'da gördüğüm bir şey abi.
Ne? Baya değişmiş.
Birazcık kilo verdi. Bu ikisi mantardan bir zehirlendiler.
Güzel olmuş bence. Ne yediler?
Mantar.
Nereden getiriyorsunuz bu mantarı da yiyorsunuz? Köpeklere de veriyorsunuz.
Kampta yediler abi.
Kampta mı yediler? Ne kafa mantarı mı veriyorsun köpeklere?
Vallahi bilmiyorum.
Ne yapıyorsun bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, ben bulamadım. Bunlar nereden bulduysa.
<laughs> Ulan ne alem adamsın ya.
Bu da benim üretimim.
Hangisi?
Derya'nın kızı.
Gözünü bir sil onun yalnız.
Gözünde bir çapak olmuş da sinek konmuş.
Sileceğim. Anası ısırdı arabada. Tam gözünden ısırdı yani.
Ha.
Allah Allah. Sil de şey yap.
Bu çok kıskanç bir.
Arkadaşlar bakın böyle burada köpekler, çocuklar.
Ben onu yalnız bırakmıyorum.
Herkes getiriyor köpeğini. İnsanlar köpeklerine güveniyor. Şşt. O kadar da değil be. O kadar da sinirlenme.
Derya koy.
O kadar da sinir yapma.
Yapma kızım. Ayıp.
Emre burada. Köpekçilerin kralı olacak.
Geleceğim, alacağım şimdi seni.
Ne diyorsun? Ha? İyi. Mansur Bey canlı yayında. Abi 5 gündür gimbal, mikrofonlar falan hepsi arabada duruyor. Arabayı sanayiye götürdük, tamam mı? Kamera yine arabanın içinde. Her şey arabanın içinde. Çantada duruyor. Sen al şeyi indir. Çantayı dün arabadan indir. Yola çıktım. Tam Afyon'a geldim. Dedim şurada dedim yolda bir video çekeyim, tamam mı? Kafama dedim kovboy şapkamı takayım. Dedim bir video yapayım. Üstümü de çıkardım böyle.
Hı.
Ondan sonra dedim şeyi indir Emre'ye. Gimbal'ı çıkar. Ne gimbal'ı diyor.
Buluyor.
Yok ki diyor arabada diyor. Oğlum lan arabadaydı. Akşamüstü arabadaydı. Ne ara çıktı? Sağ olsun. Büyük Profesör Doktor Mansur arabadan kamerayı indirdi. Oğlum niye geliyoruz? Buraya niye geldik yani? Anladın mı? Buraya gel, boşa mı geldik yani buraya?
Antalya'dan kalk Bursa'ya kadar gel.
Ha, ya video çekeceğiz, geleceğiz. İşimiz bu zaten yani. Başka işimiz mi var? Video çekeceğiz ya. Olay bu zaten. Ama işte böyle elde telefona kaldık yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar böyle. Yani kusura bakmayın.
Talihsizlikler olabiliyor.
Yani Yayın dik olarak yayınlayacağız.
Abi getir bence arabada tutar onları ya.
Artık kusura bakmazsınız çünkü yatay telefonu tutmak zor olacağı için böyle.
Gelelim oğlum. Birini sen al, birini ben alayım.
Abi ne yapıyorsun Bülent abi?
Efendim? İyiyim.
Ha işte arkadaşlar bakın, Orta Doğu Balkanların en yakışıklı itçisi.
Estağfurullah.
Devam abi.
<laughs> En yakışıklı işçisi.
<laughs> Bizim köpekler de burada. Ay, Naomi burada. Veteran sınıfta girecek.
Naomi, Naomi, Naomi.
8 yaş üstü sınıfta girecek. Bu Napolyon, yeni aldığımız erkek burada.
Bu kim?
O Arya. Onun ismi Arya.
Arya.
Bu şov bir dişi.
Niye Legolas yok?
Abi Legolas'ı getirmedim çünkü araba, şimdi bu ikisinin şeyi yok. Değerlendirmesi yoktu.
Ha, değerlendirme alacağım bunlara.
Bununla bunun değerlendirmesine ve Doberman'ı da yarışmaya sokamıyoruz. Kulak kuyruk estetikli diye.
Ha.
Bugün değerlendirme var. Hadi dedik Doberman'ın da değerlendirmesi var.
En azından üretim izni alırsın.
Bunu da dedim veteranda yarıştırayım bari. Şimdi Legolas'ı getiremedim.
İyi.
Hangisini getireyim yani? Onu getir bunu getir.
O da İstanbul'a artık.
Aslında gelecek. Onu Kuşadası'na götürürüm diyorum.
İzmir'e, Kuşadası'na.
Ya Kuşadası'na onu götüreyim diyorum. Bir de bu uzun kıllı bir tane de bunun babadan kardeş bir dişi var. Onu da yeni aldım. İkisini beraber aldım. Onu da Kuşadası'na getiririm. Bir de genç getiririm artık oraya.
İyi.
3 köpek getiririm yani. Bir de öyle yaparız.
Naomi'yi getirmeyeceksin mi?
Getireyim mi bilmiyorum.
Getir tabii canım.
Bakalım.
Veteranda girmeyecek mi?
Yani veteran mı getir? Bugün girsin de olmadı oraya da getiririz ya Bülent abi.
Getir abi, getir. Getir ya.
Veteran da getirince Haluk kızıyor. Abi diyor veteranı doldurmayın diyor.
Yok, kızmaz o.
<laughs>
O kızmaz o.
Rakip olmasın diyor değil mi?
Ya rakip olmuyor ya. Eğlence oluyor aslında da.
Aynen. Ya önemli olan zaten şu ortamı yakalamak. Yani yoksa.
Aynen ya. Burası güzel. Şöyle bir çekeyim ben köpekleri.
Tamam.
Peki.
Bir canlı yayın açtık abi. Kameralar yok. Bari hiç yoktan böyle çekelim.
He.
Yapacak bir şey yok yani.
Aynen.
Burada güzel köpekler var. Kafeslerde yarışma başlayınca ayrıca bir yayın açar gösteririm size. Ha, çok hoş köpekler var. Baksana.
Yarışma numaralarınızı almak için ana masaya gelebilirsiniz.
Hoş köpekler.
Değerli katılımcılar, yarışma numaraları için ana masaya gelebilirsiniz. Değerli katılımcılar, yarışma numaraları için ana masaya gelebilirsiniz.
Evet, şimdi ana masa açıldı. Burada yerli ırklar var. Akbaşlar var. Bayağı bir akbaş getirmişler. Küçük yavrular da var gerçi. Güneşte kalmış yazık. Allah Allah, şunlara bak ya. Bebişkolar. Burada var bir tane. Burada var. Bir tane bunun altında var. Burada var.
Burada var. Şurada yatan böyle bir kocaman bir arkadaş var. Orada yazık gölgeye gireceğim diye uğraşmış. Bunlar bayağı güneşte kalmışlar. Öyle buralar dolu hep. Bayağı insan var. Bayağı kalabalık. Gökten abi burada. Cemal bak burada. Gökten abi burada. Abi el salla bak, canlı yayın aldım seni. <laughs>
Tüm Datçı imajımızla yok yetişmiyor.
Yetişemedim. Oğlum sana bir deri kayış vereyim bari.
Deri kayış var ya.
Ha, Ferdi arkada herhalde, Ferdi'nin yavrularından bir tane geliyor. Ferdi bu senin yavrulardan mı?
Torun bizim.
Ha, belli gözlerden.
<laughs> Reis.
Bakın sempatikliğe baksanıza arkadaşlar. Çok güzel köpekler var. Da av köpekleri var, onları da göstereyim size. Bahadır kolay gelsin Bahadır. Yardıma ihtiyacın var mı? Güzel bir puanter, güzel bir seter. Çok hoş bir köpek şu. Çok güzel bir köpek. Burada böyle küçük köpekler var. Minnoş. Seni maymun seni. Bak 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 bak. Ne telleri mi ısırıyor? Av mı? Evet arkadaşlar, ekrana çift dokunun. Beğeniler biraz artsın. Yayını beğenin arkadaşlar. Ondan sonra biraz daha yükselsin. Merhaba kardeşim. Ha, ne kadar güzel bir suratı var.
Eyvallah. Nasılsın abi, iyisin?
Sağ ol dostum. Teşekkürler. Nasılsın?
Geldik bakalım, ilk yarışma deneyimimiz. Onun da benim de.
İnşallah başarılar.
Teşekkürler.
Bu kimin yavrusu?
Honor of Türkiye. Serhat Tercan.
Hoş bir köpek. Güzel ya. Çok hoş.
Bir tık kısa yaşına göre ama genetik olarak anne baba da kısa zaten.
Kısa olsun bakalım hakemler ne diyecek ya. Senin kısa demen önemli değil.
Evet, önemli olan
Onlar ne yorum yapacak. Görüşürüz. Başarılar.
Katılımcılarımız yarışma numaralarınızı ana masadan alabilirsiniz.
Ferdi, bak şu boxlardan döktürün ya. Sen yaparsın bence bu işi.
Aynen. Yapılır. Yaparız. Onun bir şeyini yapalım.
Yap sen. Sen box yap, ben satayım onu. Onar onar. Merhaba kardeşim, nasılsın?
Nasıl onu yapmak hiç sorun değil.
Vallahi mı?
Değil ya, sen ne diyorsun?
Yapalım bundan ya. 1000 tane yapın.
Çok ufak iş yani. Dur bakacağım, konuşacağım.
Vallahi bak. Ciddi söylüyorum. Box piyasası fena. Kız. Bak bu çok güzel bir köpek arkadaşlar. Harika bir hayvan. Kuşadası'ndaki yarışmaya büyük ihtimalle gideceğim arkadaşlar. Susadım ben ya. Girmiyor.
Мама, я по маме играю.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ortam böyle güzel. Herkes açık. Bursa'da olanlar varsa, gelmek isteyen varsa buyursun gelsin. Şu anda canlı yani. Daha yarışma başlamadı. Saat 7 gibi başlayacak. Daha doğrusu 6'da başlayacak da 7'de anca işte olur. Ufak tefek sürtüşmeler oluyor tabii köpekler arasında. Burada size şeyleri göstereyim. Paddle'ları göstereyim. Şşş, yapma. Harun, sessiz ol bakayım. Sessiz ol. Bir de şu köpekleri de göstereyim. Çok. Bunlar böyle masanın üstünde akşama kadar taranıyorlar. Evet. <laughs> Çok tatlı ya. Bir tane de burada var. Çok güzel. Tabii karanlık görünmüyor ama köpek de siyah, bir de karanlık hiç çıkmıyor. Evet, şuradakini göstereyim size.
Siz yaz o zaman tarak. İki tarak lazım ve masa lazım. Ta это sende var. Sende var. Tamam.
Ne kadar tatlısın sen ya. Hah, çok tatlısın. Evet, tekrar yayın açacağım. Yarışma başladıktan sonra açacağım. Yayınları da kaydedeceğim video olarak bakarsınız. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.